Merhaba arkadaşlar.
Bugün biz kafecilik oynayacağız.
Bugün kafecilik oynayacağız. Geç bakayım kafenin başına, arkadaşlarına bir merhaba de. Oradan görsünler seni.
Merhaba.
Bakın arkadaşlar, İkra nasıl güzel dizmiş bunlarını böyle.
Şu bebeğim bu burunu. Bak burada ekmekler.
Evet. Sen tanıt bakalım hadi. Hadi tanıt. Burada neler var tanıt bize.
Çatallar.
Evet.
Bir de çan demlikleri, pizzalar, kurabiyeler, bir de bu şeyi yapmak için, karıştırmak için muz, bir de hamburger şeyleri, patates, bunlar, sonra da kıpçak, sonra da kabak, sonra da meyveler, sonra da pasta.
Evet, çok güzel. Bunları neden böyle dizdin anneciğim? Anlatır mısın arkadaşlarına?
Çünkü annemle oynayacağız diye.
Evet arkadaşlar, bugün İkra'nın bu dizdikleriyle oyun yapacağız.
Bakın, bakın oyuncak kız da var.
Evet.
Ama şu suyla dokunmayın.
Tamam. Hadi bakalım, burası İkra'nın kafesiymiş arkadaşlar. Kafeden ne isteyelim İkra'cığım?
Bak.
Ben istersen telefon edeyim. Ne istediğimi söyleyeyim, getirsinler bana, olur mu öyle? Servis yapıyor musunuz dışarıya?
Tamam.
Dışarıya servis var mı?
Hamburger var. Bir de her şey var. Ama yemek yedikten sonra veriyoruz dondurmayı.
Dondurma da veriyorsunuz hem de yemekten sonra. Yaşasın.
Evet.
Çok güzel bir kafeymiş bu böyle.
Çocuğunuz da var.
Ya çok sevdim.
Çocuğunuz da varsa çocuğunuzu da menüsünü ekleyeyim. Onu hamburger yapayım.
Olur. Çocuğum da var.
Olabilir ama siz hasta olursunuz, çocuğunuza vereceğim dondurma.
Tamam. Çok güzel. Hadi hazırlayın. Ben pizza istiyorum.
Tamam, başka?
Kızıma da hamburger.
Tamam. Meyve suyu da istemiyor musun?
Meyve suyu da isterim.
Tamam, çay.
Kızım meyve suyu içsin, ben çay içeyim.
Tamam, su da ediyorum. Bir de kurabiye ekmek gidiyorum. Bir de kıpçaklı mayonez getiriyorum. Görüşürüz.
Tamam. Patates kızartması da var mı yanında?
Var.
Tamam. Hadi sen hazırla. Ben bekliyorum burada, tamam mı?
Tamam. Tamam. Kızınız çocuk menüsü mü yapalım yoksa marullu mu koyalım içine? Yoksa.
Et ekmek çocuk menüsü. Sadece et ekmek olsun, tamam mı? İçinde marul falan olmasın.
Hı? Tamam. Büyüyünce ben onu koyarım büyüyünce.
Tamam.
Yaptık.
Hemen geliyor musunuz?
İkracığım bir şey dikkatimi çekti. O yırtık taytları neden giydin? Taytın yok gibi.
Bakın bileziğim arkadaşlar.
Ay bakın çok güzelmiş bileziği de. Nereden çıktı bu bilezik?
Babamla lol bebek almaya gittik. Sigaradan sonra da onu oradan aldık. Sonra da bu içinden bunun çıktı.
Evet. Çok güzelmiş anneciğim. Güle güle kullan. Bunlar böyle moda mı? Buraları yırtık. Ha?
Evet.
Modeli mi öyle onun?
<laughs> Zaten hala ıslak oldu. Çoraplar da ıslak hala.
Hadi bakalım. Hadi sen yap hamburgerini. Arkadaşlarına söyle hamburgerini.
Yaptım bile. Şimdi de patatesleri kızartacağım. Su koyacağım birazcık.
Kızart. Peki benim bir şey dikkatimi çekti. Şuradaki bez ne alaka?
<laughs>
Bebek bezi. Kimin bebek bezi o? Bu kafelerin içinde bebek bezi ne alaka?
Çünkü
Hiç olmamış değil mi? Onu çöpe atmamız gerekiyor.
evet ama bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Siz giderken onu unutmuşsunuz diye ben de onu oraya koydum.
He, biz evde unutursak sen bize oradan vereceksin öyle mi?
Evet.
Aa, çok güzel düşünmüşsünüz. Ama onun yeri orası değil ki, başka bir yere kaldır bence. Çok kötü görünüyor.
Bana ne? Bana ne?
Temizmiş arkadaşlar o bez. Olur da biz evde unutursak bezimizi kafeden vermek için bize yedek bulundurmuş.
Evet.
Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi patates yapıyorum.
Ha, patatesi kızartacaksın orada. Aa, çok güzel.
Önce karıştıracağım.
Tabii çatalla kaşıkla almak gerekiyor. Wow.
Şimdi kapaklar nerede? <laughs> Kapakların yeri düşersin. Ne?
Bak şurada tabaklar var, şurada bak. Şu mu?
Bu kapak ben bundan diyorum.
Tamam. Ha, kapağını istiyorsun sen.
Ben pişirdim şu an onu. Patatesler pişmiş.
Hı.
Birazcık karıştıralım önce. Tamam. Ay. Çatallı olmazsa derdim.
Tabağa koyman lazım onu. Önce bir tabak al bence.
<laughs>
Aa, aa, tabaklar öyle atılır mı? Aa! Ya bu nasıl kafe böyle? Tabakları attı arkadaşlar, bakar mısınız?
Çünkü bunu alamıyorum ya kabakları. Kabakları alamıyorum için. O yüzden onları öyle dağıttım.
Onun altına keşke peçete koysaydın ama yağını çekmesi için.
Ne?
Yağını çekmesi için ona peçete koysaydın altına.
Bana ne?
Bana ne? Ya burası nasıl bir kafe arkadaş ya?
Bana ne? <laughs> Peçete yok ki bizde.
Nasıl peçete yok? Ay, kafede peçete yok. Niye gidip almıyorsun marketten?
İşte.
Koş mutfaktan al gel. Bence mutfakta vardır. Arkadaşlar İkra mutfağa peçete almaya gitti. Ben de bu sırada bakar mısınız ne kadar güzel yapmış, ne kadar güzel dizmiş bunları tek tek. Size İkra'nın mutfağını çekeyim. Bakın burada patates kızarttı. Gayet hijyenik. Hadi peçete koş koş. Nerede kaldı peçete? Varmış değil mi? He.
İçeride kal. Ay. Ay.
Tut tut. Tamam, şunu da tutayım ben. Çek elini, şu elini çek. Tamam, onu şimdi koy patateslerin altına. Aa, yine tekrar yağ koydu patatesleri. Aa, bu nasıl kafe ya? Aferin sana. Katla bir tane daha. Aferin. Hı, patatesleri çıkar şimdi tek tek.
Siz de ister misiniz?
Teşekkür ederim, ben yemeyeceğim. <laughs>
Burası nasıl kahveci zaten?
Evet, burası gerçekten nasıl kafe ben anlamadım. Şimdi tadın önemli bizim için. Tadından anlayacağız bakalım nasıl kafeymiş.
Kötü gelmiş. Ama bu büyük büyük tepsi. Bunun içinde hala su var. Arkadaşlar.
Ay İkracığım, ama ne yapıyorsun? O tepsideki suyu hep yere boşalttın.
<laughs>
Arkadaşlar bakar mısınız? Size göstermek istiyorum. Tepsiyi ne yaptı?
Suyu boşalttı. Burası da İkra'nın dolapları değil mi?
Aha. Bakın oyuncak dolabıma arkadaşlar.
Oyuncak dolabına bakın ama çok dağıttı. Oyuncakları hep yerde. Hadi gel bakalım, boş versen orayı, gel.
Ay, hemşire hanım ya.
Sonra toplarız biz onları. Önemli değil onlar.
O yetmediği için ben size iki tane oyuncak getireceğim. <laughs>
Tamam, iki tepsilik koyacaksın. Bence çok harika bir fikir. Çünkü çocuk menüsünün tepsisi ayrı, annenin menüsünün tepsisi ayrı olması lazım değil mi?
Hı. Bu çocuğunuzun menüsü. Hayır, buradaki sizinki.
Ben patates istememiştim ama.
Ama ben çocuğun her şeyini yaparım ya. Ne isterseniz yaparım size.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Şimdi patlıcan.
Evet. Hamburgercide patlıcan ne alaka? Biz patlıcan istemedik ki. Ya biz patlıcan istemedik. Biz sevmiyoruz ki patlıcanı.
<laughs>
Patlıcan çok sağlıklıdır tabii ki ama hamburger yiyeceğiz şu anda. Biz ne yapalım onu?
Yiyeceksiniz.
Aa, zorla yedireceksin bize. İnanmıyorum.
Bitti. Yiyecek. Nereye koyacağız ya bunu?
Patateslerin içine koy.
Ne? <laughs>
Ya sen niye gülüyorsun? Aa, tabakları yine dağıttı ya. İnanmıyorum.
Zaten nasıl kafacı?
Onun altına neden peki peçete koymadın?
Öyle olmaz.
Aa, değişik bir kafe arkadaşlar. Sizler de buraya gelin. Siz de görün değişikliğini bu kafenin. Çıldırdı İkra, çıldırdı. <laughs>
Gülme şimdi annem ya. Annem sürekli gülüyor arkadaşlar.
Annesini ama sen güldürüyorsun annesine. Marul ne yapıyorsun İkra'cığım? Çok merak ediyorum. Orası yağ değil miydi? Marul yağda kızartılır mı hiç? Aa!
Evet, kızartılır.
Aman Allah'ım. Çok değişik bir şey yiyeceğiz. İnşallah zehirlenmeyiz.
O zaman kaldı. O zaman kaldı.
Annem mangal yapılmaz ki marula.
İşte. <laughs>
Salata yapılır maruldan. Salata.
O zaman salata yapacağım. <laughs> Al salata böyle. <laughs>
Biraz şuraya gel.
Neyse.
<clears throat> Şuraya.
Ne yapayım? <laughs> Anne, biz oyun oynuyoruz ya.
Evet.
O yüzden böyle ben oyun oynadığımız için böyle ben de bu marulları kızartmak istiyorum.
Ha, oyun oynadığımız için yapıyorsun.
Hı?
Peki. Normalde kızartılmaz zaten, değil mi? Arkadaşlar, İkra'nın kafesine gelmek isterseniz hepinizi bekleriz İkra ile oyun oynamak için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hayır, kapatmasınlar.
Hayır, biz sonra çekmeye devam edeceğiz. Oynamaya devam edeceğiz. Şu anda kapatalım.
Aman kapatmasınlar.
Süremiz doldu. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kapatmasınlar.
Bizi beğenmeyi unutmayın.
Yapma.
Sizler de bu şekilde oyun yapabilirsiniz.
Kapatmasınlar.
Hoşçakalın. El sallayacak mısın?
Kapatmayın. Kapatmasınlar.
Ama bir hoşça kal da arkadaşlarına.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Eğer videomuzu beğendiyseniz yorumlara beğendiğinizi belirtin.
Beğenmeyi unutmayın. Uyarın.
Kalp koyun, çiçek koyun, böcek koyun.
Kayın.
Bir şeyler koyun işte.
Kayın.
Değil mi?
Görüşmek üzere.
Arkadaş ama seni görmüyorlar. Söyle.
Görüşmek üzere.
Şuraya geç biraz daha. Ay.
<laughs>
<laughs> Ufak bir kaza oldu. Olsun.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Gelin beraber kafemde oynamak için sizleri bekliyorum de.
Sizi ben bekliyorum. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. <laughs>